Flash dosyamıza bir tane dikdörtgen çizelim. Bu oluşturduğumuz dikdörtgen için bir takım ayarlamalar yapmak gerekirse, örneğin bunların boyutlarını skala yöntemiyle değiştirmek istiyorsak transform özelliğini kullanıyoruz. Transform özelliğini kullanmak için Tools araç çubuğumuzda bulunan Free Transform nesnesini aktif hale getiriyoruz. Seçiyoruz. Seçtikten sonra nesnemizi bir defa tıklamamız yeterli oluyor. Alan içerisindeki değişikliğe bakıldığında biz Free Transform yani serbest dönüşümle alakalı birkaç değişiklik yapabiliriz. Yer taşıma işlemini yapabiliriz. Dikkat ettiğiniz gibi merge ile yapıldığı için ne oldu? Dış alan dışarıda kaldı. Kontrol Z ile geri alıyorum. Çift tıkladığımızda bakın bu defa taşıma işlemini komple çizgiyle beraber yapabiliyoruz. Bunun haricinde büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz. En boy olarak veya aynı anda en ve boy olarak artırabiliyoruz. Beraberinde bunu kendi etrafında da döndürebiliyoruz. Nesnemizi sayfamıza ortalamaya çalışalım. Free Transform özelliklerine bakıldığında alt tarafta bulunan bir takım özellikler var. Birincisi Rotate and Skew, yani nesnemizi sadece döndürme ve har- paralel hareket ettirme anlamı taşıyor. Seçiyoruz. Seçtikten sonra bu nesnemizi biraz daha büyütmek istiyorum. Nesneyi tutup sağa doğru çektiğimde ve küçülttüğümde buna imkan vermediğini görüyor. Çünkü bu nesne seçiliyken sadece hareket ettirebilirsiniz veyahut kendi etrafında döndürebilirsiniz. Dolayısıyla bunu başka bir konuma, yani eksen olarak x eksenini biraz daha sağa çekeyim veyahut arttırma azaltma yapamıyoruz. Sadece köşelerden veyahut kenarlıklardan bir eğme ile kendi etrafında döndürme söz konusu oluyor. Yapılan işlemi kontrol Z ile geri alıyorum. Bir diğer özellik ise Rotate and Skew anlattıktan sonra skala özelliği var. Skala özelliğinde ise bu defa dikkat ederseniz döndürme işlemi yapamıyoruz. Yapacağımız tek şey ya büyütme ya küçültme olacaktır. Bunun akabinde başka bir işlem yapmamıza Flash programı izin vermeyecektir. Sadece nesneyi değiştiremeyiz. Boyutlarında ancak oynama yapabiliriz. Bu da skala özelliği. Bir diğer özellik ise distort. Distort özelliği, hatırlarsanız bu nesneleri Flash programından önceki anlattığımız Photoshop programında da seçiliyken üzerine sağ tıkladığımızda geliyordu. Nesneyi seçtik. Seçtiğimiz özellik şu anda distort özelliği. Örneğin köşeyi tutup gördüğünüz gibi farklı bir alana ne yapabiliyoruz? Çekebiliyoruz.
Bakın buradan distort biraz daha serbest ve bize rahat bir çizim imkanı sağlamış oluyor. Kontrol Z ile yapılan işlemi geri alıyorum. Bu arada Kontrol Z işlemini biz kaç defa daha basıp geri geri alabiliriz? Hatırlarsanız Photoshop programında bu işlem sadece bir defa iken Flash programında bunu sayısını biz değiştirebiliyoruz. Değiştirmek için Edit menüsü içerisindeki Preference yani Kontrol U tıkladıktan sonra karşımıza gelen genel sekmesi içerisindeki Undo görevi var. Dokümanı diyor Undo geri alma seviyesi kaç defa geri alabiliriz? Şu anda yüz defaya kadar olanak veriyor. Bu sayıyı artırıp azaltabiliriz. Artırıp azaltmak demek burada yazdığımız yüz elli, yüz elli defa Kontrol Z'ye olanak sağlıyor. Yani yüz elli kademe geri gitmiş oluyor. Biz birkaç Kontrol Z yaptık. Sayfamızı tekrar eski haline aldık. Son olarak en altta anlatacağımız arkadaşlar Envelope seçeneği var. Envelope seçeneğine bakıldığında sadece nesnemizin köşelerinden ve boyutlarından oynayabiliyorken bu nesneyi seçtikten sonra etrafına gelen noktalara bakacağız. Bu noktaları tutup aşağı doğru hareket ettirdiğimizde veyahut noktayı tutup yukarı doğru hareket ettirdiğimizde gördüğünüz gibi farklı bir dalga veyahut farklı bir efekt de elde edebiliriz. Bunlar bizim Flash programımızda oluşturduğumuz bir nesnenin ne kadar çok farklı özelliğe sahip olduğunu ve hareketliliğin bir sınır tanımadığını göstermiş oluyor. Bu dersimizde Free Transform nesnesinin özelliklerini size göstermeye çalıştık. Şimdi ise Free Transform'u gördükten sonra bu nesnemizi silmeye çalışalım. Nesnemizi silmek için kullanacağımız yöntem daha önce söylemiştik. Tümünü seçmek, Kontrol A ile tıklamak veyahut Layer'ı seçtikten sonra Delete'ye basmak olacaktır. Lakin biz nesnenin tamamını değil de bir kısmını silmek istiyorsak yapılacak olan işlem hangisidir? Bu defa bizim Erase dediğimiz silgi seçeneğini alıyorum. Erase tool'u gelip tıkladık. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi bir silme işlemi yapıyorum ve her şeyi siliyorum. Sadece çizgiyi veyahut dolguyu silmek istiyorsak tıpkı brush nesnesinde olduğu gibi artık buradan yardım alıyoruz. Buradan fırçanın boyutlarını isterseniz biraz sağa çekelim. Buradan silginin boyutlarını değiştirebildiğimiz gibi önemli olan özellik ise burada seçime karar vermek. Neyi silmek istiyoruz? Bunu iyi bir şekilde seçmek gerekiyor. İlk seçenek normal, yani gördüğünüz gibi her şeyi siliyor. İkinci seçeneğimiz ise Erase Fill. Bu nesneyi tutup seçsek bile gördüğünüz gibi çizgiler kalıyor. Sadece iç kısımdaki fill yani dolgu rengini silmiş oluyoruz. Bir diğer özellik ise Eraser Lines dediği nesneye gelip seçtiğimizde bu defa dolgu rengine karışmadığı, sadece çizgi renklerinin silindiğini görüyoruz.
Eraser Selected Fields ise bir seçim alanı. Şu an bakın silmek istediğimizde bile buna izin vermeyecektir. Çünkü seçili bir alan yok. Seçili alan olmak için Selection Tool'dan nesneyi seçiyorum. Seçtikten sonra silgiyi aktif hale getirip artık neyi silmek istiyorsak gördüğünüz gibi bu defa iç kısımdaki alan seçili olduğu için bu alanda bir silme işlemi yapacaktır. Son özelliğimiz ise nesneyi tıklayalım. Silginin son özelliği ise bir önceki derste anlatıldığı gibi Eraser Inside, yani silme işlemini içeriden başlayıp dışarı doğru gitmesi. Dışarıdan olduğunda bir silme yapmazken içeriden olduğunda ise bu silmenin sadece iç kısımdan yapıldığını göstermektedir. İsterseniz bunu daha rahat anlatmak için Stage nesnesinin rengini değiştirelim. Tabi Stage ile bu defa silgimiz aynı anlama geldi bakın. Bu defa sildiğimizde içeriden sildik, nesneyi boyamış olduk. Peki şimdi içeri tıklayıp dışarı çıkıp tekrar dışarıda birkaç boyama işlemi yaptıktan sonra tekrar bunu yan çizginin yanına bir çizgi daha seçtiğimizde acaba ilk çizgi mi veya son çizgi mi yoksa iki çizgi birden mi silinmiş olacak, buna bakalım. Tıkladığımızda iki çizginin birden silinmiş olması gerekiyor. Çünkü ilk adımımız içeriden başladığı için bundan sonraki adımların hepsini içeridenmiş gibi takip edip silme işlemine devam edecektir. Bunlar bizim Eraser yani silme ile alakalı yapılan işlemlerdir. Altta gördüğünüz gibi bir tane musluk işaretini görüyoruz. Bu musluğu gelip tıkladığımızda bakın, burayı tıkladığımızda bir değişiklik olmadığını, burayı tıkladığımızda ise o renk yoğunluğunun bulunduğu bütün renkleri sildiğini görüyoruz. Bakın seçelim. Hiç artık fark etmiyor içerisiymiş dışarısıymış gibi. Renk yoğunluğu ne varsa hepsini silmiş oluyoruz. Bunlar da bizim Eraser'la anlatacağımız, silgiyle anlatacağımız özelliklerdi.